Merhaba arkadaşlar, Lezzet Evi Sibel'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için hem tadıyla hem de görüntüsüyle dışarıdakilerini aratmayacak, hatta çok daha lezzetli bir simit tarifim var. Tarifimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. 2,5 su bardağı ılık suyumuzun üzerine 1 yemek kaşığı kuru mayamızı, 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alıp mayamız eriyene kadar güzelce çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Unumuzu ve 1 yemek kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Arkadaşlar, simit yaparken kullandığınız suyun muhakkak ılık olması gerekiyor. Eğer suyunuz ılık olmazsa simitlerinizin kıvamı güzel olmaz. Ve simitlerimizi pişirdikten sonra ılıkken bir poşetin içerisine koyup ağzını güzelce bağlayıp difrizde muhafaza edebiliriz. Bu aşamadan sonra yoğurmaya elimizle devam edelim. Ben toplamda 7,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp 5 dakika daha yoğuralım. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzu kabımızın içerisine alıp üstünü kapatıp 45 dakika mayalandıralım. Mayalanan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp 5 dakika daha yoğuralım.
Bezelere ayırdığımız hamurumuza oval bir şekil verelim. Bu aşamadan sonra un kullanmayın arkadaşlar. Ara ara elinizi yağlayarak hamurumuza oval bir şekil verelim. Bu şekilde hazırladığımız hamurumuzun üstünü örtüp 10 dakika daha dinlendirelim. Şöyle hamurun kıvamını göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yumuşacık bir hamur. Hamurumuzu uzun ince şeritler haline getirelim. Bu işlemi yaparken hamurumuzun uç kısımlarını kalın bırakalım. Hamurumuza burgu şekli verip kapatalım ve ek yerini iyice kapatalım ki pişerken açılmasın.
Bu şekilde hazırladığımız simitlerimizi daha önceden hazırladığımız yarım çay bardağı pekmez, bir su bardağı su karışımının içine batırıp daha sonra güzelce susamlayalım. Kullandığımız susamın muhakkak kavrulmuş olması gerekiyor. Eğer elinizde kavrulmuş susam yoksa kısık ateşte ara ara karıştırarak susamlarınızı kavurabilirsiniz. Hazırladığımız simitlerimizi tepsimize alıp hiç bekletmeden daha önceden 200 derecede ısıtılmış fırınımızda güzelce pişirelim. Arkadaşlar, bu ölçülerle ben toplam 14 adet simit yaptım. Siz isterseniz simitlerinizi daha küçük yapabilirsiniz. Şöyle kıvamını size tekrar göstermek istiyorum. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.